Değerli dostlar, herkese merhaba. Bugün sizlere beynin çalışma sistemi ile ilgili konudan bahsedeceğim. Fizyonominin temel unsurlarından birisi kişinin düşünce yapısını anlayabilmektir. Çünkü bizim elimizdeki ve yüzümüzdeki çizgileri beyin nöronlarımız, yani aslında düşünce yapımız şekillendirmekte. Hatta yeri gelmişken size güzel bir haber vereyim. Kişi düşünce yapısını değiştirdiği takdirde her 3 ayda bir elimizdeki çizgiler de değişebilmekte. Tıbbi olarak da bir insanın bedeni 11 ayda bir tüm hücrelerini yenilemekte. Yani aslında her yıl biz farklı bir kişiliğe bürünüyoruz. İşte hem fiziki hem de düşünce yapısı olarak biz bu değişimlere ayak uydurabilirsek bambaşka bir hayat tarzına geçmiş oluruz. Beynin çalışma sistemini kısaca şöyle ifade edebiliriz. Duyu organlarımız tarafından çevremizden edindiğimiz bilgileri sinir sistemi aracılığıyla beynimize iletiriz. Beynimiz de bu gelen sinyalleri işler ve ortaya bir bilgi çıkarır. En basit tabirle beynimizin çalışma sistemi bu şekilde. Beynimizin yapısıyla ilgili birkaç husus var. Bunları da belirtmemiz lazım. Öncelikle beynimiz iki kısma ayrılıyor. Sağ lob ve sol lob olmak üzere. Sağ lob dediğimiz, yani sağ beynimiz üretken olan, hayal eden, şekil, boyut, ritim, bütünsel, müzik, sanat ve renk gibi işlevleri gören, yani üretken, hayal eden kısım sağ beynimizdir. Sol beynimiz ise matematik, mantık, konuşma, yeme, içme, analiz ve detay gibi kısımları yerine getirir. Beynimizin her bir lobunun bilgiyi işleme şekli de farklıdır. Öğrenme ve hafıza gücünün maksimum seviyede çalışabilmesi için sağ ve sol beyni birlikte çalıştırabilmek çok önemlidir. Yani her ikisini de dengeli bir şekilde çalıştırabilmemiz lazım. Arkadaşlar, beynimizin en güzel öğrenme yöntemi bilgiyi hareketli görüntüler şeklinde kaydetmektir. Çünkü hareketli görüntüyle bağlantı kurularak öğrenilen bilgi beynimizin her iki kısmını da, yani sağ ve sol lobunu birlikte çalıştırmakta. Bu şekilde öğrenilen bilgi daha da kalıcı hale gelmektedir. Tabii ki bu konu hem detaylı hem de çok önemli olduğu için özellikle öğrencilerimiz açısından bununla ilgili ayrı videolar çekeceğiz. Şimdilik sadece temel kavramlarını ve temel özelliklerine kısaca bir değinmiş oluyoruz. Kadın ve erkekte de beynin çalışma sistemi farklıdır. Kadında duygusallık ve detaycılık daha da baskındır. Erkek beyni ise düz ve sade bir çalışma sistemine sahiptir. Örnekle açıklayacak olursak, kadın beyni dijital klima gibidir. Yani ayağına ayrı, yüzüne ayrı, sırtına ayrı, bir tarafı nemlendirir, bir tarafı farklı üfürür. Yani birçok farklı işlevi aynı anda yerine getirebilir.
Erkek beyni ise manuel klima gibidir. Yani sadece açma kapama düğmesi vardır. Muhtemelen özellikle evli olanlar bunu çokça hayatlarında görmüşlerdir. Mesela 30 yıllık bir evlilikte bir kadın kocasına karşı düğün gününde yaşamış olduğu bir aksiliği, bir sorunu ta oradan getirip günümüzdeki bir olayla bağdaştırabilir, ona bağlayabilir. Çünkü kadın beyni birçok olayı birbirine bağlamada daha etkilidir. Kadın beyni detaya dikkat ettiğinden ve duygusal yapılarından dolayı geçmişe daha çok takılı kalma özelliği gösterirler. Bir diğer özellik ise kadın beyni kazanma odaklıdır, erkek beyni ise kaybetmeme odaklıdır. Beynin iki temel özelliği vardır. Bunlardan birincisi beynimiz olumlu ya da olumsuzu ayırt edemez. Şimdi gelin sizinle beraber küçük bir test yapalım. Öncelikle burnunuzdan derin bir nefes alın, zihninizi boşaltın ve kırmızı bir Ferrari araba düşünün. Muhtemelen hemen ya haberlerde görmüş olduğunuz ya filmlerden aşina olduğunuz kırmızı bir Ferrari araba gözünüzün önüne gelmiştir. Şimdi ise o kırmızı Ferrari arabayı düşünmeyin. Belki de sonuca şaşırdınız. Çünkü her iki komutta da kırmızı bir Ferrari araba hala zihnimizdeydi, değil mi? Lütfen bu testteki değişimleri sizler de yorumlara yazınız. Arkadaşlar burada ne yapmış olduk? Beynimizin olumlu ile olumsuzu nasıl ayırt edemediğini küçük bir testte göstermiş olduk. Yani önce beynimize olumlu bir emir verdik. Kırmızı bir Ferrari araba düşün diye. Daha sonrasında ise olumsuz bir emir verdik. Aynı şekilde kırmızı bir Ferrari araba düşünme diye. Ama her iki durumda da beynimiz o kırmızı arabayı, Ferrari'yi düşünmeye devam etti. İşte beynimiz olumlu ve olumsuzu ayırt edemez dediğimiz durum budur. Peki biz beynimizin bu özelliğini hayatımızda nasıl kullanabiliriz ve nerelerde kullanabiliriz? Öncelikle beynimizin bu çalışma özelliğini hayatımızda her şeyde ve her yerde kullanabiliriz. Bu bizim için çok önemli bir olay. Beynimizin bu özelliğinden dolayı arkadaşlar, kişi en çok neyden bahsediyorsa hayatında onu görür. Yani hayatına onu çeker. Muhtemelen siz de hayatınızda bunun birçok kez deneyimini yaşamışsınızdır ama belki fark edememişsinizdir.
Mesela bir kişi sürekli hastalıktan bahsederse o hastalıklar gelir, onu bulur. Her şey için bu geçerlidir. Sürekli haber izlerseniz, sürekli olumsuz şeylere bakarsanız, sürekli olumsuz olaylara odaklanırsanız, hastalıklardan bahsederseniz, kötü düşüncelerde olursanız hayatınızda da hep ona benzer durumlar karşınıza çıkar. Zaten şöyle bir kaide vardır. Kişi ne düşünüyorsa odur. Peki bir diğer husus nedir? Az önce yaptığımız o küçük testte o kırmızı Ferrari arabayı düşünmemek için ne yapmamız lazım? Beynimizi yönlendirip siyah bir Lamborghini araba düşünmemiz gerekir. Yani beynimizi ne yapıyoruz? Odaklandığı bir yerden alıp başka bir yere odaklanmasını sağlıyoruz. Bunu da aynı şekilde hayatımıza uygulayabiliriz. Yani olumsuz bir şey yaşadığımızda, duyduğumuzda veya gördüğümüzde bunun bize verdiği sıkıntıyı yok etmek için düşünce yapımızı olumlu ve hoşumuza giden, bizi rahatlatan başka şeylere kaydırmamız gerekiyor. Buna düşüncemizi, zihnimizi eğitmede diyebiliriz. Yine bunlarla ilgili birçok dersimiz olacak. Beynimizin bir diğer özelliği ise beynimiz gerçek ile hayali yani halüsinasyonu ayırt edemez. Başka bir ifadeyle gerçekleştirmek istediğimiz şeyi zihnimizde canlandırmamız gerekiyor. Zihninizde canlandırmadığınız yani hayal edemediğiniz şeyi hayatınıza çekemezsiniz, hayatınıza getiremezsiniz. Mesela bir ev satın almak, bir ev sahibi mi olmak istiyorsunuz? Öncelikle o evi satın aldığınızı, sizin olduğunu hayal etmeniz gerekiyor. Ve burada en önemli husus ise o evi aldığınızdaki duygu durumunu şimdiden yaşamanız gerekiyor. O heyecanı, o mutluluğu şimdiden duygusal olarak yaşamanız gerekiyor. Çünkü az önce de bahsettiğimiz gibi beynimiz gerçek ile hayali ayırt edemiyor. Yani biz burada ne yaptık? Gerçekten o eve sahipmiş gibi davrandığımızda beynimiz onu kabullenmiş oluyor. Özellikle arkadaşlar buna benzer konular tabii ki hepimizin hayatında çok işimize yarar ama öğrenciler için bununla ilgili özellikle sınava girecek öğrenciler için onların kazanmak istedikleri okul ve üniversiteyi bu yöntemlerle beynimize kabul ettirebiliriz. Bu hususta da öğrencilere yönelik ayrı videolar hazırlayacağım inşallah. Hem bu bahsettiğimiz konular, hem hafıza teknikleri, bilinç, bilinçaltı, imajinasyon, olumlamalar, telkinler, bunlarla ilgili de ayrı videolarımız olacak. Çünkü bunlar tek bir derste anlatılıp bitecek konular değil.
Ve gerçekten çok önemli noktalar. Hatta öğrencilerimizin sınav stresi gibi olumsuz durumlardan kurtulmaları için basit yöntemler var. Onlara da değineceğiz. Bir sonraki videomuzda yüz şekilleri ve yüz şekillerinin karakteristik özellikleri nelerdir konusuyla fizyonomi ile ilgili en çok merak ettiğiniz konulara artık başlıyoruz. Lütfen videoları beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Bildirimleri de açınız ki yeni videolardan haberiniz olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi sevgiyle ve saygıyla selamlıyorum.